Oyna Bakalım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir C S G O videosu ile karşınızdayız. Bu videomuzda Team Deathmatch yani ölüm maçını oynayacağız. Haydi başlayalım. Allah, karşıdaki düşman mı lan hemen? Sesini de biraz açayım da diğer videolarda şeyi fark ettim. Oyunun sesi arkadan gelmiyor. Bende kulaklık takılıydı. Onu ayarlayayım. Ulan. Gel buraya şimdi. Oğlum bu harita çok büyük bu şey için ya. Ha, şurada gördüm çocuğu. Of, headshot. Değilmiş. Ben mi vurdum? Asist olsun sayılır. Hayda. Al şunu. Aldın mı? Heh. Bu oyunu, bu modu bilmeyenler için de bir bilgilendirme yapayım. Bu modda amacınız en fazla kişiyi öldürerek puan kazanmak görüldüğü gibi. Bir de şu yanda gelen bonus silahlar var. Bu bonus silahlar da hani G'ye basıp alıyorsunuz. Ee, aldığınız zaman mesela bir kişiyi öldürdüğünüzde on puan kazanıyorsunuz. Kazanıyorsanız. Orada bir belli bir saniyesi var. O saniye boyunca öldürürseniz adamları beş puan daha fazladan kazanıyorsunuz. Yani mesela on kişi on puansa her kişi için on beş puan kazanıyorsunuz. Onu da küçük bir bilgilendirme olarak vereyim dedim. Niye gereksiz bilgi ama olsun. Nerede lan bunlar? Orada biri vardı ya. Gitme. Allah'ım. Aa, ölmedi lan. Aa, öldüremedim ya. yüzde yüz beceriksizlik. Mesela şu anda yapacağım gibi G'ye basıp alabiliyoruz bunu. Hop, orada bir kişi var. Bak mesela on bir puan kazanıyorken beş puan fazla kazanıp on altı puan kazanıyoruz. Orada bir kişi daha var. Gördüm seni. Nereye gitti lan o? Lan daha vurulmamış halde yürüyorsun ya. Of. Sen gel bakayım buraya. Sen kime ateş ediyorsun benim önümde? Hayda, herkes, herkes karıştı. Ortalık karıştı. Çarşı pazar karıştı. Arkada var mı? Arkada yok. Ulan. Allah'ım yarabbim. Şuradan gideyim de aşağısı. Aha. Of. Of. Ana yok oldu lan. Ha, G'ye bastı herhalde. Bir de G'ye bastığınız zaman yeniden ışınlıyor sizi yani. Yeniden doğuruyor.
Bir tane daha geliyor. Ah, vuramadım. Vuramadım. A W P. A W P de sıkıntı ya. Sen kimin arkadaşını öl Aa, vuramadım. Öldüm. Kesin yani. Belliydi zaten. Oyun şu anda yüz yirmi F P S'te geliyor. Ya bir de arkada program çalışıyor. Önceki videoyu renderlıyorum. Yani normal. Ölmedi ya la. Oo, look at this shit. Birini aldım. Vay, mafya babamız yüz yedide takılıyor. G'ye bas. Ha, mesaj geldi. Niye geldi bilmiyorum. Bakma. Ah, vurdu. Vay, diggle diggle. Diggle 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 diggle. Ya öyle gelirsen mal gibi yapıştırırım yere seni. Hoppa. Hop bir. Oo, karşıda üçlü var. Grup yapmışlar orada. Diggle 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 diggle. <laughs> Gene üçüncü olmuşum ya. Ana, vuramadım. Hayda, pompalı geldi. Ana, arkamdaymış. Oğlum her yerden bir şey çıkıyor lan. Dördüncü, dördüncülüğe düştüm. Olsun, arttırırım gene şimdi. Sen gel bakayım buraya. G'ye bas. Bak, görme beni. Oo, headshot. Vurma. Gördü. Birini aldım. Birini daha aldım. Orada yattı zaten yere. Hop, seni de alamadım seni ya. Kafasına kafasına vurdum. Alamadım. Demek ki vuramamışım. Şimdi burada en az bu silahla üç dört kişi almam lazım. Ee, kimse yok. Nasıl kimse yok lan? Doluşun hemen.
Ah. Üç kişi aldım ama gene sözümde durdum yani şimdi. Anam burada biri vardı, ışınlandı gene. Sen benimsin çocuk. Neredesiniz lan? Gördüm seni. Ama vuramadım Allah'ım. Allah nereden vuruyorsun lan sen? Aa vuramadım. Bir daha gene vuramadım. Bir daha gene vuramadım. Eh ben artık kazmayayım herhalde. Burak Yılmaz. Lan öl artık be. Lanet girsin ya. Yarım saattir kul. beş mermi attım bir adama ya. Sen kime vuruyorsun lan öyle? Hedef tahtası mıyız lan biz? Sen ne yapıyorsun bro? Şu G'ye basayım da şu silahla doyayım. Ben varım lan. Aşağıdan aşağıdan. Sen kime bıçak atıyorsun lan? Onlar ikisi arkadaştı herhalde. Anam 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 anam. Oo bu bir. Ah ikinci alamadım. Gene pompalı geldi ya. Arkadaş bu kasada hiç susmuyor ya. Sözde yeni aldık kasayı anasını satayım. Çık bakayım oradan. Çıkar koca kafanı. Çıkar. Heh. Kim vuruyor lan? Sen bana nasıl vurursun lan? Hop beni görmedin. Şimdi görebilirsin. Nerede lan o? üç yüz on puanım var. Güzel güzel. Yani o kadar kötü bir şey de değil yani. Ana arkadan vurdu. Vay şerefsiz. üç yüz yirmi bir puan. Üst, o ilk iki gitmiş zaten. Uçmuş. Şunlara baksana, dört yüzü geçmişler. Anam! Lan tavuk ne yapıyorsun? Aha bir kişi aldım. Tavuk. Pembe tavuk mu olur lan? Tavuk.
Ana! Pompalı varmış ki adam önünde. Ben de salak gibi önüne geçtim. Sende de A W P mi var kardeş? üç yüz elli sekiz oldu. Geçebilir miyim ki? altmış puan lazım en az. Oo, diğerine yetişemem de. İkinci olabilirim en azından yani. Ulan o bizdenmiş. Ah, alamadım. Oo, şimdi gelin buraya. Gelin babanızın kıllı göğsüne. Sana bir deagle'la çakayım da göre benim hikayeni. Nerede o ya? Başka yok mu lan? Bir sürü kişi vardı oğlum burada. Ve beş kişi bir adama giriyorlar. Kaybettik. Üçüncü olduk en azından. Yani fazla da kaybetmek sayılmıyor. Üçüncülük de iyidir ya. Bize yeter. Ya çok az veriyor ya. Bu seviyede ne işe yarıyorsa. Hani üçüncü seviyede hiçbir item vermedi. İkide vermişti, sevindirmişti bizi. Inferno'ya geçelim. Ah. Şimdi. Kaçıncı olmuşum takımda? Takımda üçüncü olmuşum. Bir hepsi biz zaten birinciler bizim takımdanmış zaten. Ben de diyorum neyi kurmayı unuttum. Saati kurmayı unuttum. Şimdi nerede anlayacağım zamanı? Bu on dakika olmuş mudur ki? Bakarız ya. Sıkılınca bırakırız. Bir kere de C T'ye gel ya. beş saniye içinde başlayacaksa ne koşturtuyorsun bizi? Hadi bakalım. Başla başla başla. Nereye gittim lan ben? Geri mi geldim? <laughs> Gel bakayım buraya. Ölmedin mi lan sen? Oğlum ben öldün diye bıraktım seni. Lan bir durun, mesaj atıp mesaj gelip duruyor. Şurada bir adam gördüm sanki. Görmemişim. Sen ne yapıyorsun lan burada? Oğlum adam, tabi bu da büyük bir harita bu moda göre. Ver A W P'yi babana. Çık. Bu bir. Nereden vuruyorsunuz lan? Ha, arkamdaymış hepsi ya. Adamlara bak.
Freon. Hayırdır? Anam. Kim vurdu lan? Red Tiger. Ben mi vurdum? Ben vurdum. Gel buraya. Hop. İki tane geçiyor. Birini alsam yeter. Yani. Bizon. Bizon da güzelmiş burada yani. Böyle dalga geçilecek bir silah ama güzel duruyor. O salak görmedi. <laughs> Oo, Deagle, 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 Deagle. Gel bakayım buraya. Nereye gittin sen? Ya bu silah da var ya. Gene bir kişi aldım lan. Silahın zorluğuna göre puan artıyor demek ki. Mesela on sekiz veriyor. Daha demin on beş vermişti. Bu sefer on sekiz veriyor. Vurma lan. Kimin vurduğu belli değil. Vur, kim vurdu diye gitti adam. Nerede varsınız ya? Neredesin? Neredesin? Burası base'ler ama bizim mi onların mı belli değil. Vah! Nişangahsız bile çakarım. Önemli olan adam olsun yeter. Ver lan mouse'un <laughs> şeyini, faresini. Klavye şeyin kablosunu, faresi nedir ya? Lan öl artık! Oo! Şimdi bir de Negev'le. Çıkar kafanı. Hadi arada bir sokak var galiba. Vay şerefsiz geri geldi. Kayıttayım. Kayıttayım. <laughs> Yazı yazmayı unutunca kayıttayım diye. Aa, adam var orada. Nereden sıktılar oğlum sana? Lan bir defol git şuradan. Lan her yerden adam geliyor. Bir kişi aldım. Oğlum ortalık kızıştı gençlik. Saldırın. Ah havada vurdum da işlemedi ya. Ne güzel birinciydim, üçüncüde düştüm ya. Anam anam geliyor. Lan. Allah'ım yarabbim.
Ben uçarım arkasından. Bir headshot. Vurma vurma abi. Ha bir tane daha çıktı. Vurun da vurun da. Abi kafasına vurdum ben onu ya. Ama Deagle aldı şimdi. Sen ana içinden geçti ya. Plastik duvar yapmışsınız. Hayda. Burada mıydı lan onlar? Ya bu silah burada da alınmayacak tek silah vermiş bana. Komple mi lan bu? Gel C ile canlan ya. Nerede adam var ya? Abi salak gibi aynı yere dönüp duruyorum. Of, oturttum. Mermiyi değiştir şunu. Bu da ne değişik bir silahsa, pompalı mı, taramalı mı? Şurada bir adam varmış. Nerede vardı adam? Oo, bütün takımı toplamış getiriyor. Ka- kavga mı var lan? Mahalle kavgası mı var? Anam vurma vurma. Ya vurmazsan vururlar öyle kardeş. Hadi bir iki kişi vursam birinci olacağım. Ah, vuramadan öldüm. Pompali. Hayda. Ah, biz onu severim. Çok bekledim ya. Ana doğmuş mu? Oo, direktman. Ya, ya da canı azdı. Sokacağım yapacağınız işe. Anam git şunu vur, git şunu vur. Aferin adamım. Aha bir kişiyi vurmuştum. Sen vurana kadar adam bizi taramalı tüfekle taradı resmen ya. Defol git lan. yüzde on dokuz canım var. Sen de gel babana akıllı göğsüne. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Lan mermi bitti. Abi ben komplo mu kurdunuz lan siz bana? Bu ne oğlum ya? Yerimi biliyorsunuz, bakarak mı oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bak adam sana bir koydu. Şak diye oturttu. Şuradan gidelim de. Abi nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl ölmüyorsun ya? Öleceksin. Neredesiniz lan? İyice sinir ettiler beni ya. Bak oradan buradan fırlıyor. Beşinci, kaçıncıyım lan? Altıncılığa düştüm ya. Buradan öldüysen bir amacı vardır. Of, belli. Sen hayırdır? Alamıyor mu senin silahını? Oo, headshot. Kaçıncıyım? Dört. Nereden gidiliyor? Yol göster bana. Ya al bir tane daha. Al bir tane daha. Gaza geldim. Gaza geldim. Tavuklara vururum. Perez. Perez gitti. Perez'e bay bay deyin. Ah. Fazla vurdun diye bıraktırdılar artık. Yani bunlar geçen de daha demin öldüklerim falan hepsi averajdı yani. Öyle. Oyundan bıkmasınlar diye verdim. Yani yoksa al hepsini ağzını bunu dağıtırım. Buradan gidilmiyormuş. Ha bir şey vuruyor oradan. Vurma lan. Hayda. Bir kişi aldım. Bakalım başka devam gelecek mi? Çabuk, son sekiz saniye. beş altı kişi gelse şöyle toplu. Oyun bitti ya. Likova kazandı. İkinci olduk. Yapacak bir şey yokmuş. Sallıyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Hep bizde kalın. İyi günler.